Merhaba arkadaşlar. Şimdi herkesin çok merak ettiği ve denemeye korktuğu bir şeyi sizin için deneyeceğim. Akustik gitar ya da elektro gitar telini klasik gitara takarsak olur mu? Şimdi bunu sizin için deneyeceğim. Bakalım. Bu klasik gitara, tabii benim elimde şu an akustik yok ama elektro gitar teli var. Aynı şey, çok büyük bir farkı yok. Bakalım deneyeceğim, olacak mı? Görelim. Oldu. Siz yine de elinizde kaliteli bir gitar varsa denemeyin. Dandik bir gitarınız varsa deneyebilirsiniz. Ve akustik gitar deneyimi yaşayabilirsiniz. Görüşürüz.